Şimdi çamaşır makinemizin bu tuşu arıza yapmış. Çalışmıyor. Sökmek zorunda kaldık. Yani bir tamirciyi, bir servis elemanını çağırdığımız zaman bu eve en az 500 lira para isteyecek bizden. Biz ne yaptık? Kendi işimizi kendimiz göreceğiz. Bir bakacağız önce. Şöyle bir elden geçireceğiz. Önce ne yaptık? Vidalarımızı söküyoruz şuradan. Şu arka taraftaki şu vidaları sökeceğiz. Ve şöyle şöyle yavaşça şöyle vurduğumuzda çıkmış olacak bu. Şimdi şöyle aldık. Şöyle kenara koyalım. Makinemizin içi temiz. Herhangi bir sorun yok aslında. Bir problem yok. Şimdi ne yapacağız? Tekrar gidip şöyle bakacağız. Şimdi şunlara şöyle bir baktık. Temassızlık var mı yok mu onlara bakıyoruz. Her şey aslında yerinde. Her şey normal gözüküyor burada. Ve şimdi tekrar bir tuşumuzu deneyeceğiz. Evet, çalıştı. Gerçekten çalıştı. Demek ki bir temas sorunu varmış ki kablolar temas etmiyordu ki o yüzden çalışmıyordu. Şimdi çalıştı. Bakın kendiniz eğer evde kendiniz kontrol etmeden, artık teknoloji gelişti. Bilmediğimiz şeyleri internetten, YouTube'dan araştırıp nasıl açıldığını, nasıl müdahale edeceğimizi çözebiliriz. Yani çözmek artık basit bu işleri. En kötü ihtimal hiçbir şey yapamazsak kapağını kapatırız, servisi çağırır ya da bir tamirci çağırırız. O zaman veririz. Ama önce kendimizi bir denememiz gerekiyor. Ondan sonra bitirmemiz lazım. Bazı şeyleri vermemiz gerekiyor tamire. Yoksa eve kolay kolay para girmiyor. Gerçekten zor giriyor. Şimdi ben bunu toparlayacağım. Toparladıktan sonra tekrar açacağım.